Kayyum konuşmalarında yaptığı açıklama nedeniyle kendisi hakkında bir soruşturma başlatıldı. Bununla ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz?
Yeni öğrendim. Bir yandan tabii bilgi sahibi olmak gerekecek. Dün de ifade etmiştim. Ben Sayın Bakırhan'ın o görüşlerine, ifade ettiği görüşlere katılmıyorum. En sert şekilde de bu görüşlere karşı çıkıyorum. Ama söz söyledi. Sözün cevabını sözle verilmesi gerekir. Bir siyasi partinin genel başkanına kullanmış olduğu ifadelerden dolayı işte soruşturma başlatalım, onu yollayalım, sonra dokunulmazlık tartışması başlatalım falan. Ülkeyi bu tip yönetme pratiğinin Türkiye'yi ne hale getirdiği ortada. Tuncer Bakırhan'ın söylediği o cümlelerin, o tartışılan cümlelerin herhangi bir yeriyle bir mütabakatım olmadığı gibi en sert şekilde karşı çıkıyorum. O gün ben otobüsün üzerine çıktığımda bu ifadelerden haberdar değildim. Çünkü uçaktan indim gittim, benden önce konuşmuş. Haberdar olsam da orası Ahmet Türk'le dayanışma yeri. Ona bir şey diyecek halim yok. Orada dönüp bir polemik yaratacak halim yok. Çünkü otobüsün üstünde Ahmet Türk'le beraberim. Tuncer Bey'le değil. O işin o kısmına itirazlarımı dün de söylemiştim. Ama onun dışında söylenen söze ne olmuş? Yani şu mu demek oluyor? Ömer Çelik'in, Devlet Bahçeli'nin, Recep Tayyip Erdoğan'ın o söze söyleyecek sözleri yok. Güçleri yargıyla susturma yoluyla mı oluyor? Ben işin burasına da temelden itiraz ediyorum. Onun dışında başka bir sorunuz varsa cevaplayayım.
Efendim, Esenyurt Belediyesi ile başlayan kayyum atamalarının diğer belediyelere de yayılabileceği iddiaları var. Hatta Ankara Büyükşehir Belediye'ye yönelik de bazı iddialar var sosyal medyada. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi bir kere Esenyurt meselesindeki tavrımız, tutumumuz hangi partinin belediyesi olursa olsun halkın seçtiği halka hesap verir. Suç işlediyse mahkemeye hesap verir. Mahkeme sonuçlanıp kesinleşince halk adına, Türk milleti adına kararını ilan eder. O güne kadar soruşturmanın başladığı gün kayyum atamak mahkemeyi de tanımamaktır, halkı da tanımamaktır. Son derece yanlış bir iştir. Şimdi ben de takip ediyorum. Hatta Melih Gökçek'in troll orduları, Melih Gökçek'in bir takım operasyon adamları ve hesapları, şimdi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız, geçtiğimiz hafta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız üzerine yoğunlaşan bir ateş vardı. Şimdi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız hakkında geçmişte olmuş ve soruşturmaya gerek bile duyulmamış hususları, bir takım soruşturmalar yürütülüyor falan. Ama bir yandan da şunu duyuyorum. MİT'e verilmiş bir talimat, eşeleyin, deşeleyin, aman bir şeyler bulun.
İşte bir türlü ilişkilendirmeler yapalım falan. Hiç bunlara kalkışmasınlar. Gözümüz üzerlerinde, her şeyden haberimiz var. Bu arada Sayın MİT Başkanı'na bir yazı yazmıştım. AK Parti grubuna, AK Parti genel merkezinde gidip bir sunum yapmıştı. Ne sundunuz? Onların bilmesi gerekip de bizim bilmediğimiz ne var? Bizim niye bilmemiz gerekmiyor? Eğer AK Parti'nin bu FETÖ meselesinde kendi bilmesi gereken zaafları varsa onu söyleyin. Yok, güvenlikle ilgili, istihbaratla ilgili bir bilgi ülkenin ikinci partisiyle son seçimlerde, ülkenin en çok oy alan ikinci partisiyle paylaşılıyorsa birinci partisinden niye esirgiyorsunuz? Mecliste bulunan diğer partilerden niye esirgiyorsunuz demiştim. Sayın MİT Başkanı 29 Ekim törenlerinde bana nezaketle yazıyı aldığını, hızla geri dönüş yapacağını söylemişti. O geri dönüşü bekliyoruz. Bugün de Sayın MİT Başkanı'na seslenmek isterim. MİT'in içinde, ben MİT'in hiyerarşisi içinde böyle bir şeyin olabileceğine ihtimal vermiyorum. Ama MİT'in içine saraydan birilerinin aman efendim bir şeyleri araştırın, Ankara Büyükşehir'de bu işlere karıştırın diye bir yaklaşımı olduğunu duymuş durumdayım. Bu konu hakkında da kısa sürede Sayın MİT Başkanı'nın duyarlılık gösterip beni, partimi ve bilmesi gereken tüm siyasi partileri, ki milletin görevlendirdiği partiler arasında ayrım yapmak doğru değildir, bilgilendirmesini bekliyorum.
Sayın Özel, çok affedersin. Dün akşam katıldığınız bir televizyon programında Dilruba Kayserilioğlu hakkında söylemleriniz oldu. Protokolde bulunmasını yanlış bulduğunuzu söylediniz. Ayrıca gelişini de sürpriz olarak nitelendirdiniz. Bununla ilgili Kayserilioğlu'ndan yalanlama geldi. Değerlendirmeniz nedir?
Neyi nereden okudu bilmem. Hayır, yalanlamıyor ki, doğruluyor aslında. Ben Dilruba geldi demedim. Bizim arkadaşlarımız İzmir'de o organizasyonu yapan arkadaşlar, il ilçe yönetimimiz Dilruba'yı ziyaret ettiğim gün çıkınca göya bana iyi bir şey yapacaklarını düşünerek yanımdaki koltuğa Dilruba'yı getirdiler. Zaten dedim ya, araç yollamış almış. Bu görüntü doğru değildi. Belki Dilruba'nın bir düzeltmesinden sonra olsa sorun olmazdı dedim. İçeride de Dilruba'ya tutukluluğuna itiraz ediyoruz. Çok yakında serbest kalacaksın. Ne dediğini belki tam anlatamadın. Üzülenler oldu. Onların kalbi kırıldıysa bu konuda ifadelerinde iyi olur demiştim. Ama Dilruba ne kadarını neyini duydu, dünkü programı izleyip de yalanladığı kısım beni doğruluyor. Ben zaten Dilruba kendi geldi demedim. Orada dedim hatta sahada bizim bir kusurumuz var. Bizim arkadaşlar yapmış onu, iyi bir şey yapıyoruz diye düşünüp serbest kaldı. Araba yollamışlar, almışlar. Protokolde yanımıza. Öyle olunca da o kötü sözleri sanki ben sahiplenmişim gibi anlaşıyor. Ben Dilruba'nın söz söyleme özgürlüğünü sahiplendim.
Genç bir kadının verdiği bir sokak röportajından hapiste tutulmasına itiraz ettim. Yoksa sözlerin altına imza atmadım ama protokolde yanında oturunca genel başkanın imza atmışın gibi oluyor. Herhalde Dilruba'ya bu böyle izah edilse o da yanlış şeyi yalanladığını görür herhalde. Bizim orada Dilruba kendi geldi falan dediğim yok. Hata o organizasyonda benim üzüldüğüm nokta sözlerle ilgili büyük, önemli miktarda da köpürtme ve çarpıtma yapılmışken Dilruba çıkıp üzdüğüm, kırdığım AK Parti seçmenleri varsa bunu istemezdim. Çünkü bana içeride onu dedi. Ben kimseye o sözleri söylemedim. Ben ülkeyi yönetenlere itiraz ediyorum diye söylemişti. Düzelt o zaman, üzüldü insanlar diye söylemiştim. Onu ifade ediyorum. Yoksa bir mesele yok ortada. Bir de genç arkadaş herhalde ya yanlış anladı ya sosyal medyadan bir miktar bir şey duydu, ona bir şey söyledi. Olabilir. Ona da canı sağ olsun der geçeriz yani orada sonra.
Efendim, Süleyman Soylu daha önce İçişleri Bakanı olduğu dönemde CHP'ye yönelik CHP'ye oy verirseniz APO'yu salıverecekler, serbest bırakacaklar demişti. Hafta sonu yaptığı bir röportajda Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına ilişkin Sayın Bahçeli'nin ortaya koyduğu son çıkış Türkiye'nin önüne konulmuş büyük bir fırsattır, samimidir. Önümüzdeki yarım asrın ne olacağına yönelik bir anlayışın bütün dünyaya ve Türkiye'ye sorusudur dedi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Arkadaşlar Süleyman Soylu tam da budur. Süleyman Soylu siyasi bukalemundur. Ve Süleyman Soylu geçmişte Erdoğan'a neler diyordu? Yanına çağırdı, koşarak gitti. Erdoğan'ı en çok savunan oydu. Geçmişte çözüm süreci konusunda önce olumlamaları vardı. Sonra çözüm süreci terk edildikten sonraki en sert ve hak ihlalleriyle dolu demokrasiyi ayaklar altına alan süreci de en çok savunan o sürecin cellatlarından biriydi. Ve seçimlerde de meydan meydan gezip, hatta genişleterek hatırlatayım, Ankara'yı Mansur Yavaş kazanırsa su faturalarını DHKPC militanları dağıtacak diyordu. İstanbul'u Ekrem İmamoğlu kazanırsa İspark'ı PKK'ya verecekler diyordu. Ve en son seçimde de eğer CHP iktidar olursa APO'yu salma planları var diyordu. Bunun sözünü verdiler diyordu. Bugün kimin neyin sözünü verdiğini görüyoruz. Sayın Bahçeli'nin ifadelerini bu sefer de Süleyman Soylu. Süleyman Soylu siyasi bukalemundur. Bunda şaşacak bir şey yok. Yani hayvanat bahçesini gezerken teşbihte hata olmaz. Atın renk değiştirdiğini görürseniz şaşırırsınız. Bukalemunun renk değiştirmesine kim niye şaşırsın?